Herkese tekrar merhabalar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün yaklaşık 24 saati devirdik. 24 saat içerisinde kanalımızda neler oldu, neler bitti. Hep beraber bunu bir inceleyelim istiyorum. Şu an çekimimi telefonla yaptığım için ekipman olarak sadece bir telefon kullanıyorum. Bir de daha önceden almış olduğum bir yaka mikrofonum var. İleride kanalımız büyüdükçe, para kazanmaya başladıkça inşallah ekipmanlarımızı da arttıracağız. Daha kaliteli içerikler çekip bunları son tüketiciyle paylaşmaya çalışacağız. O zamana kadar şimdilik iPhone X kamerası, ön kamerayı kullanıyorum şu an. HD çekim yapıyor. Fena da çıkmadı şeyleri, görüntüleri. O yüzden mikrofon, ses ve görüntü olarak ekipmanlarımız bunlar. Dediğim gibi ileride kanalımız tutar da, daha doğrusu tutacağına ben eminim. Bu istediğimiz abone sayılarına geldiğimizde, istediğimiz izlenme sayılarına geldiğimizde ekipmanlarımızı da daha kaliteli hale getireceğiz. Işıklarımız olsun, arka planımız olsun. Şu an bunlarla idare etmek zorundayız. Şimdi 24 saati geride bıraktık. Bakalım kanalda 24 saat içerisinde neler oldu. Ben şöyle ekrana bakarak bilgisayardan göstereyim. Şöyle bir güncelleme yapalım. Bakalım hiç izleyen olmuş mu? Olmamış mı? Bunu bir takip edelim. Bir izlenme almışız. Ben değilim. Kendim izlemedim. Ben çekimi telefon üzerinden izliyorum. Belki algoritmayı bozar diye, yani aynı IP üzerinden izlenmesi bir haksız rekabete neden olur diye belki YouTube'un şeyini bozabilir. Hem kendisi paylaşıyor hem kendisi izliyor diye bir problem olmaması açısından çektiğim videoyu kendim bu kanalda, bu bilgisayardan izlemeyeceğim. O yüzden bakalım gerçek bir kullanıcı izlemesi olmuş mu diyoruz. Tekrar şöyle bir güncelleyeyim. Bir gün içerisinde bir izlenme olmuş. Yaklaşık da 0,1 saat diyor. Bakalım her gün bu saatlerde akşam açacağım, bakacağım. İzlenme ve saatimiz nerelere, abone sayılarımız artacak mı? Bir tane abonemiz var. İzleyen kişi abone olmuş. Videoyu da izlemiş. Bakalım artış eğrimiz nasıl olacak?
Peki biz sadece böyle videoları çekip çekip yayınlayacak mıyım? Yok. O arada da şey yapacağım. İlk başta şu an herhangi bir şekilde ayar yapmadım. Hatta bir şeyin kanalın ismini de tam oluşturmamıştım. 15 gün içerisinde de tekrar değiştirmeye izin vermediği için farklı bir isimle şu an benim ekranımda, panelimde gözüküyor. Bakalım onu değiştirebilirsem, 15 gün doldu mu dolmadı mı tam emin değilim. Bugün yarın dolacak büyük ihtimalle. Değiştirebilirsem onun değişikliğini yapacağım. Kanalında ayarlarıyla ilgili neler yapmam gerekir? Büyük ihtimal yarın da oturur onunla ilgili videoları izlerim. O ana yapmamız gereken ayarlar oluyor. O ayarlarda düzgün bir seviyeye ulaşırsak belki bir anda farklı kişilerin önüne bizim videolarımızı çıkartabilir. Şimdi kaba taslak baktığımda şöyle bir şey gördüm. Bu kanalı büyük ihtimalle diğer kanallardan dolayı bütün özelliklerimi ben şey olarak açtım. Telefonumu onaylattım. Kimlik bilgilerimi şey yaptım, nüfus kağıdından. Bunların hepsini açtığım için özelliklerin benim sesimi İngilizce olarak seslendirme özelliği de açıldı gözüküyor yanlışım yoksa. Yani özelliklerin içerisine girip şey yaparsak dili İngilizce olarak çevirebiliyoruz şu an. Bu gerçekten herkeste olmayabilir. Beta özelliği yazıyor çünkü. Deneme amaçlı açmış olabilirler. Bunu kullanacağız. Umudum şu ki yurt dışına da belki bir tavsiyede bulunursa, oradan birisi bizi dinlemek isterse bizim altyazılı olarak dinlenme avantajımız olacak. Bunu da bakalım kendimize kanalımızın gelişimi açısından nasıl bir şekilde artıya geçirebileceğiz. Onu da merakla takip ediyor olacağız ileride. Tabii ilk günden baktığımız zaman burada para kazanma özelliğine üzerine tıkladığımda gelir elde etmeye erken başlayın diye hemen bir uyarı verdi. Takipçi bağışı ve alışveriş özelliklerine erişerek gelir elde etmeye daha erken başlayabilirsiniz. Kanalınız büyüdükçe reklam geliri, paylaşımı gibi avantajlara erişim hakkı kazanırsınız. Demek ki belli bir noktadan sonra izleyenlerden ödül, para alışverişi gibi şeyler oluyor herhalde. Onu daha çabuk açabilmemiz için bir uyarı yazısı çıktı bakalım. Neler olacak? Yani ben şimdi o kadar acemiyiz ki yani şu ekranın bir şekilde kaydını alıp bu görselden birleştiren bir sürü şey var. Bakalım onları da inşallah ileride yavaş yavaş öğreneceğiz. Nasıl yapılmasıyla alakalı bilgisi olan varsa yazabilirler. Onlardan da destek almış oluruz. Hatta belki ileride bakarsınız işte çekimleri birisi ben birleştiririm diyecek. Ben teknik destek vereyim diyecek. Şöyle yaparsak daha iyi olur diyecek öneriler çıkabilir.
Bakalım onları da göreceğiz. Zaten ilk 90 gün için benden 3 tane video yüklenilmesi istenmiş. Büyük ihtimalle zaten biz bunu hemen geçeriz 3 gün içerisinde. Çünkü hedefim her gün bir video buradan paylaşmak. Gelişim sürecini sürekli sizlere bilgi vermek. Bakalım bir aboneyi ne zaman 2 yapacağız? 2'yi 3 yapacağız. Önemli olan her zaman bizim mottomuz olacak şekilde şu. İlk biz başladık yani. Başlamak bitirmenin yarısıdır derler. Bunu da sürdürülebilir hale getirebilirsek, yani şeyden kopmadan bunu her gün devam ettirebilirsek bir müddet sonra o katlama etkisinin olacağına inanıyorum. Şu an tabii herhangi bir şekilde sayım göstermiyor. İlk uygunluğu aşmamız için vermiş olduğu hedef 500 abone, 3000 saat ya da kısa video çekersek 3 milyonda Reels videolarında izlenme almamızı öngörmüş. Buradan bildirim al diyor. Bunu tıkladım. Koşulları karşıladığınızda sizi bilgilendireceğiz dedi. Süper. İşte dediğim gibi bu daha kontrol panelinin oradaki ayarları, herhangi bir şekilde özelleştirmelerin hiçbirisini yapmadım. Bunların nasıl yapılmasıyla ilgili videolar var YouTube'da. Gireceğim, onlara bakacağım. Oradaki kanalımıza uygun özellikleri seçeceğim. Oradaki daha önce bu işi yapmış olan kişilerin paylaşımlarını, tecrübelerini değerlendirerek kendi kanalımızda hayata geçirmeye çalışacağım. Hep derler yani tecrübeyi tecrübe etmemek lazım. Bu bize büyük ihtimalle bayağı bir zaman kazandırabilir. Oradaki vermiş oldukları teknik bilgiler bizim de kanalımızı daha hızlı büyütmemize sebep olacağını tahmin ediyorum. İşte burada genel ayarlarda baktığımda para birimini Türk lirası olarak seçmiştim ilk açarken. Ülkeyi mutlaka yaşadığınız ülke olarak işaretleyin diyorlardı. Onu dikkate aldım. Hep insanların aklında işte Amerika'yı seçeyim ya da İngiltere'yi seçeyim, oranın para birimine göre para kazanırım, daha fazla şey yaparlar gibi YouTube'u aldatıcı şeyler geliyormuş. Öyle yapılmaması gerektiğini söylüyorlardı. O yüzden Türkiye'yi seçtim. Burada anahtar kelime seçimi önemli dediler. Onları seçmemiz lazım. Gibi gibi bir sürü ayar var. Şimdi bunlarla hem de görmediğiniz halde zaman geçirmeyelim.
Bugünlük bu kadar. Şimdi ben bu çektiğim videoyu CapCut diye bir uygulama var. Onu kullanarak, onun da çok acemisiyim işte. Bir iki şey kurcaladım dün. İşte altyazı ekleyebildim. Aradaki sesin beklemelerini kesebildim. Öyle özellikler açıldı. Bununla ilgili de zaten belki YouTube'da eğitimler vardır. Oralardan eğitim desteği alabilirim. Yine kullanmayı bilen birileri varsa şöyle yapabilirsen daha iyi olur derseniz onlarla ilgili de şey yapayım. Fikirlerinizi değerlendireyim. Dediğim gibi böyle kısa kısa 10'ar dakikalık bilgilendirme videoları çekerek ilerlemeyi planlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın pazar, güzel bir dinlenme sizleri bekliyor. Görüşürüz.